Çin'in güneybatısındaki Guizhou eyaletinin Tongzi ilçesi kare bambunun memleketi olarak biliniyor. Son yıllarda Tongzi'de ekonomik büyümeyi hızlandırmak amacıyla kare bambu sektörünü geliştirmek için bu avantajdan faydalanılıyor. iki bin yirmiden bu yana Tongzi ilçesinde bir milyon mu büyüklüğünde bir alanda kare bambu yetiştiriliyor. iki bin yirmi birde bambu filizlerinin üretim miktarı elli beş bin tona ulaştı ve üretim değeri altı yüz elli milyon yuan oldu. Üretim, işleme ve satışın entegre bir şekilde geliştirilmesini teşvik etmek için geçtiğimiz günlerde deneme operasyonu amaçlı bir bambu filizi ticaret merkezi açıldı ve yerel kırsalın canlandırılmasında yeni bir ivme kazandırıldı. Guizhou Loushan Üretim ve Yatırım Grubu Genel Müdür Yardımcısı Jian Jinji: "Konserve bambu filizleri üretiyoruz. Bunlar ulusal ihracat standartlarına göre üretilmiş, iki yıllık raf ömrüne sahip organik ürünler.
我们 现场出产 的是 罐装水竹笋，该产品 呢是按照国家的这个出口标准 去生产的有机产品，可以保鲜两 年。
Chengdu, Chongqing ve Şanghay'daki tüketiciler tarafından ilgiyle karşılanılıyor." Bambu filizi ticaret merkezinde konserve kaynatma, hızlı dondurma yoluyla konserve kurutma ve soğuk zincir dahil olmak üzere dört tam otomatik üretim hattı bulunuyor.
目前呢，在 这个成都、重庆、上 海等地 的这个 反响是非常 好的。
Guizhou Loushan Üretim ve Yatırım Grubu Genel Müdür Yardımcısı Jian Jinji: "Kare bambu filizlerinin kısa sürede hasat edilmesi gerekiyor. Ticaret merkezi çiftçilerden büyük miktarda taze bambu filizi satın alabilir ve mevcut bambu filizlerinin boşa gitmemesini sağlamak için bunları satabilir veya işleyebilir.
方 竹笋的这个 采购的这个 周期比较短，我们 的这个方竹笋 呃交易中心的建成，能够大量的 把我们老 百姓呃呃的一些竹笋收 购过来，我们通过选销、加工，短时间的这个呃周 期啊，把 我们的这个笋 子能够 做到应收 尽收。
Ticaret merkezi ayrıca yerel bambu filizi ürünlerinin inovatif araştırma ve geliştirme sürecini destekleyerek rekabet güçlerini artırmayı hedefliyor. Şu anda kırk iki binden fazla yerel çiftçinin geçim kaynağı bambu filizi sektörüne dayanıyor. Çinhua Haber Ajansı muhabirleri Guiyang'dan bildiriyor.